İsmail Kartal'la çalışırken bu veriyi kullanıyorsunuz.
Evet.
Sporcu yürütüyorsunuz. Ne oluyor?
Aynen. Siz yürüyün. Lütfen.
Yürüyeyim. Manken gibi yürümeyeyim.
Aynen.
<laughs> Şöyle.
Normal yürüyün.
Tamam, yürüdüm şöyle.
Ben de yürüyeyim. Sizin ön çapraz bağınız yok.
Ligde maç başına en çok şut çeken, en çok gol beklentisi yaratan, en çok şut pası atan, en çok rakip ceza sahasında topla buluşan, en çok rakip sahada sahipsiz top kazanan takım Fenerbahçe. En fazla gol beklentisine giren takım Fenerbahçe. En fazla net pozisyona giren takım Fenerbahçe. Galiba öyle. Tadic ne güzel dedi onu. Maçlarda gösterdiğimiz öldürücü mantalite dedi. Beni çok mutlu ediyor. Büyük takımlar böyle oynar. Aynen öyle. Çünkü sadece iyi futbolcularla kurulu bir takım değil Fenerbahçe. İstek, coşku, bunaltıcı bir baskı ve doyumsuzluk var bu takımda. Çok yara verir, çok. Onu söyleyeyim. İnsanlık tarihinin sadece 268 senesi savaşsız geçmiş, biliyor musunuz? Şimdi Fenerbahçe tarihinde de huzurlu gün sayısı bulmak güç. O yüzden her şey iyi gidiyorken, şahane gidiyorken maşallah neler oluyor bitiyor. Ona bir bakacağız birlikte. Ama harbiden şahane yani. Sen normalde Fener Başakşehir'le oynayacak. Bir oldu, iki oldu. Hayırdır, o kadar rahat geçecek. İlhan Palut'un Rize'sinin çözüm noktasının sıfır kalması az bu şey değil, 5 atacaksın yani. Alanya maçında koca maç kalesine bir isabetli şut çektirdi Fenerbahçe. Başakşehir'de o da yok. İsabetli şut çektirmedi. Yani iki takımın toplam girdiği pozisyona bakıyorsun. 0.23 gol beklentisi. Bir gol atma ihtimalini bırak. Alanya ve Başakşehir 4 kez daha bu şekilde gelse bir gol çıkartamıyor beklentiye göre. Geçen sezon zaten bu takım çok skorer, hücum yönü çok güçlü, rahat pozisyona giriyor diyorduk. Geçen sezon 5 maçta 120 kez ceza sahasında topla buluştu Fenerbahçe. Rize maçından önce 154 rakam. <laughs> Şimdi geçen sezon 5 maçta 77 şut çekildi. Bu sezon 90'ı buldu galiba. Ezberimin kusuruna bakmayın. Yani toplam işte ne oldu? Öyle diyelim. 14 maç, 42 tane gol attı. 6 tane de kalesinde gol gördü Fenerbahçe. Ve bunun arkasında bir hikaye var. Bilimsel metotlar, oyuncu yaklaşımı hepsini çalıştık. Semih Durası rakamları çıkardı. Necati Mete koku almaya çıktı. Ben de Konya'ya gittim. Hani bazısı da diyor ya hep Galatasaray videosu yapıyorsunuz Kaan Bey, objektif kişiliğiniz var. Ne diyorsunuz acaba? O sırada da ben kalkıp buradan Konya'ya gidiyorum. Bir tane muhabir gösterin bana ya. Bir tane. Gittik gördük. İsmail Kartal meğer neler yapıyormuş neler. Haydi abone olunuz, geliniz.
Güzel insanlar. Neyle başlayayım sevgili Taçan? İsmail Kartal. Hay hay. Samandıra'dan çıkmıyor, onu biliyoruz. Full mesai. Onun dışında kadro dengesini çok iyi ayarlıyor diye başlayayım. Yani mesela Avrupa maçında herkes bir endişeliydi. Rotasyon yapman ne kadar doğru, işte rakip grubun en güçlüsü falan denildi ama çatır çatır kazandı Fenerbahçe. Bunu nasıl başardı? Rakibe göre planlar kurarak. Geriden oyun kurmayı kafaya takmış, topla oynamaya odaklı bir takım var. Ön alanda pres çok iyi yapıyor. Öyle bir takım attı sahaya, enerjisi yüksek falan. Oyuna hakimi, set oyununu da üretmek gerektiğinde ise ana yapıya döndü İsmail Kartal. İşte hocalık meziyeti böyle bir şey. Rakip analizi konusunda maşallah var İsmail Kartal'ın. Duruma göre aksiyon almak zorundasın. Şimdi ezbere çıkarsan her maç rakipler çözer. Geçen sezon oldu bu. Sistem çökebiliyor. İsmail Kartal son 26 maçında tek bir mağlubiyet bile almadı. Atılan gol kadar değerli bir istatistik. Fenerbahçe 3 büyükler arasında pozisyonu gole en iyi çeviren takım durumunda ve ligin açık ara en fazla gol pozisyonu yaratan takımı da Fenerbahçe. Yani sadece analiz mi mesele değil. Yani söyleyeyim, hemen söyleyeyim, futbolcular arasındaki diyalog çok iyi. Zaten geçmişteki yardımcı antrenörken de öyleydi, fark etmiyor. Bir tane de takım içi elçi seçti, Kaptan Dzeko'yu seçti. Tüm takıma hakim oldu İsmail Hoca. Tadic'e de o paye verildi. Adam biliyorsunuz büyük yönetici. Dzeko'nun da en önemli yardımcısı. Bir anda huzur geldi. Hani otobüsün arka koltuğu deriz ya. Oralar böyle büyük karakterlerin olunca her şey çok kolay oluyor. Öyle ki Batshuayi adam Süper Lig'de yedek oturmaz. Bakma kariyerim var der. Haklıdır da sene başındaki kaprislerlerini bile çözmeye başlamışlar, biliyor musun? Hani biz öyle duyduk vallahi. Buna bir örnek de aslında İrfan Can Kahveci, öyle değil mi? Tarih 10 Ağustos. Tarihin en erken yuhalanması, 1 Ekim tribünlerin ismini coşkuyla haykırması. Kalite zaten vardı ama ne oldu? Biraz Dzeko Tadic dokunuşu, biraz Mert Hakan Yandaş desteği ve her gün İsmail Kartal antidepresanıyla ilk kez ve gerçek İrfan Can Kahveci ligde çıktığı son 4 maçta 5 gole direkt etkiyle kendini seyrettiriyor, keyif alıyorsun onu seyrederken. İsmail Kartal bu işleri çok iyi halletti. Allah var. Mert Hakan Yandaş'ın enerjisi, Umut Nayır'ın o eleganlığı derken işte Uçeli Hök de var. Değil mi? Becao ile Djiku, ben bayıldım ikisini, sonra konuşacağız onu. Bir tek unutmadan hep Ryan Kent. O biraz kendi halinde adamdır. Daha evvel de söylemiştim. Bir sene harika işler yaptı. Onda da Gerrard Rangers'a hoca olunca Liverpool altyapısından tanıyor diye özellikle kardeşi almıştı. O zaman pik yapmıştı. Sonra o ayrıldı, hoca bir değişti, düşüş. Burada da hani pek ortalarda gözükmüyor. İçine kapanık bir isimdir ama çözmüşler diyen de var. Hani takım içinde aktifmiş diyen de var. Onu da böyle parantez içinde söyleyeyim. Burada tabii oyuncuyu ikna etme meselesinde bilimsel bir yol da var. Ona geçelim şimdi. Ki bu aslında demin dediğimiz rotasyonu da açıklıyor. Ve içeride huzursuzluğa da mahal vermiyor. Yoksa işte taş gibi Oosterwolde, Osayi'yi görüyorsunuz.
Yani fizik kalite de bayağı iyi takımda. Tüm bunlar için bir çalışma yapılıyor. Dikkatimi çekmişti, İsmail Kartal bir basın toplantısında bahsetmişti bu durumdan. Onu bir verelim.
Bir termal kamerayla futbolcuların kas yorgunluğuna bakıyoruz. Hangi bölgelerinde yorgunluğu varsa onları not ediyoruz. İkincisi doktorun yeni getirdiği, tekrar keşfettiğimiz bazı aletlerle futbolcularımızın gerçekten ne kadar yorgun olup olmadığını, gece kaç saat uyuyup uyuyamadıklarına kadar artık bu işin içine girdik. Bütün bunları irdeleyerek, hesaplayarak o günkü antrenmanda ne kadar yükleme yapacağımızı ve hangi oyunculara ne kadar nerede neyi yaptıracağımızı çok net görebilmemiz ve sakatlık riskini minimuma indirmemiz için hangi daha çok dinlenik oyuncularla biz maça çıkabiliriz? Bunların planlamasını yaparak hazırlanıyoruz. Bu konuda şu ana kadar her ne kadar sakatlarımız olsa da bunun çeşitli sebepleri var. Geçen sene 12-13 ay süren bir lig oldu. Artı erken açılan futbolcuların sezon bittikten sonra tam dinlenmeleri gerekirken erken açılan bir sezon. Ama geldiğimiz nokta itibariyle sakatlarımız çok şükür ki bir hafta ya da en geç 10 gün içinde toparlanabiliyorlar. Şu an iyi yoldayız.
İşte hoca böyle söyleyince hemen neresidir kimdir derken Ahmet Bayrak Hoca'nın laboratuvarından çıkmaymış bu çalışma öğrendik. Yola koyulduk. Konya'ya gittik. BurgerKing sponsorluğunda. Yani sonda iştahlı <laughs> halimi de göreceksiniz. Şimdi stüdyodan o bölüme götürüyorum sizi. Bir basın toplantısı izliyoruz. İsmail Kartal birden çıktı. Dedi ki biz termal kameralarla, termal yöntemlerle daha doğrusu kamera demedi galiba, termal yöntemlerle futbolcunun kaslarını inceliyoruz ve ona göre karar alıyoruz dedi.
Evet. Aynen.
Ya bu dedik değişik bir cümle dedik. Bu nasıl oluyor falan.
Evet.
Bir baktık karşımıza Ahmet Bayrak ismi çıktı.
Biz termal kamerayı aslında yapay zeka ile bütünleştirdik. Ligimizde en büyük sıkıntı bizim spor yaralanmaları. Süper Lig'in en büyük sorunlarından biri.
Hı hı.
5 yıl içerisinde spor yaralanmaları lig şampiyonu belirlenmede en önemli değerlerden biri haline gelmiş. İsmail Hoca inançlı bir insan, İsmail Hoca hırslı bir insan, İsmail Hoca başarıyı isteyen bir insan. Bu yüzden çok ciddi antrenman yüklemeleri yapan bir insan. Fenerbahçe'ye gittiği zaman da Fenerbahçe'de hoca dedi ki bu işleri buraya getirelim.
Hı.
Bu işleri buraya getirelim.
Tamam.
Çünkü hoca bir farklılık koyması lazım. Fenerbahçe'deki sakatlık protokolünü düşürmesi lazım. Buradaki veri de
Kampla mı başladınız? Hikaye kampla mı başladı? Sezon başı kampıyla mı başladı?
aynen sezon başı kampında başladı. Bizi sağ olsunlar tesislerde davet ettiler, misafir ettiler. Biz oraya kurumumuzu yaptık, sağlık eğitimine eğitimlerimizi verdik. Eğitim ve yapay zeka yazılımımızı Murat Hoca ile beraber yükledik orada ve veri almaya başladık. Lakin dediğim gibi verileri de biz yapay zeka yorumlayıp sağlık ekibine teslim ettik. Sonra biz de kendi karnemize bakalım istedik. Bakalım verdiğimiz sistem Fenerbahçe'de işliyor mu? Temmuz ayında 2022, 2023 Kamp başlangıcından bu haftaya kadar olan dönemde yaklaşık kaçtı?
Tamam.
400 sakatlık yaşamış Fenerbahçe bir önceki sezon.
İrili, ufaklı, büyük, küçük 400 sakatlık var.
Aynen. 400 sakatlık geçirmiş.
Bu sene
400 antrenman kaçırma var diyelim.
tamam.
Yani 400 antrenman çıkmamış.
Oyuncu antrenmana çıkmamış.
Bu sene baktık 2023-24 Temmuz ayından günümüze bu sayı 290'a düşmüş.
400 sebepten. Evet.
Yani ortada %40'lık bir ne var?
Azalma var.
Azalma var. Yani daha fazla futbolcunuzu antrenmana çıkartmanız var ki bu bir teknik direktör için çok büyük bir lüks aslında. Peki ne yapıyoruz?
Evet, ne yaptığımıza bakalım.
Termal kameramızı kurguluyoruz. Soyunma odasına girmeden geliyorlar. Görüntülerini tek tek alıyoruz. Antrenmandan çıkıyorlar. Görüntülerini tek tek alıyoruz. Antrenmana verdikleri tepki 15-20 saniyelik bir süreçte yapay zeka işliyor ve hocanın önüne bir rapor halinde sunulabiliyor. Yani bu şunu gösteriyor. Bir koşu antrenmanı yapıldı. Hocam bunu kaldıramıyor bu sporcu. Veya geniş sahada bir çalışma yapıldı. Hocam bunu kaldıramıyor. Veya verileri çok iyi. Hocam artık oynamaya hazır. Sadece bildiğimiz herhangi bir fotoğraf makinesiyle çeker gibi fotoğrafını çekiyoruz termal kamerayla.
Tamam.
Ve bu noktada bazı görüntüler elde ediyoruz. İnelim.
Kasları inceliyorsunuz.
Aynen kasları inceliyoruz. Kişinin yorgunluk boyutunu inceliyoruz. Burada mesela ön çapraz bağın iyileşme serüveni var. İlk etapta 6. haftadaki 6 ay sonraki rehabilitasyonda simetriyi yakalamaya çalışıyoruz ve bu simetriyi görüyoruz. Yapay zeka tabanlı yazılım sonrası yapay ikiz oluşturduk avatarda. Bu şu anlama geliyordu. 1,5 ay boyunca biz görüntüyü alıyoruz. Hangi antrenmanda hangi görüntü eşleştiriyor yapay zeka. Sonrasında diyoruz ki ben yarın şu antrenmanı yaptıracağım dediğimiz anda yapay zeka bize o antrenman yapılırsa böyle bir görüntü elde edersiniz gibi bir veri vermeye başladı.
Yani o şey gibi avatarına aynı antrenman programını yüklediğinizde görüntü zaten evet.
Aynen. Aynen. Yapay zeka ikizi oluşturduk.
Dolayısıyla genetik ya da yüklenmeden kaynaklı o kas grubu hepsini görüyorsunuz.
Aynen.
Nerede ne atacak, nerede ne patlar, neresi şişkin gözüküyor hepsi.
Tabii. Aynen öyle.
Aa, çok mantıklıymış ha.
Aynen öyle. Saat 2'de toplanmanız var diyelim. Saat 3'te de antrenmana çıkılacak. Bütün takım geliyor. Saat 2.30'da da hocanın kadroyu koyması lazım. Yani 5'e 2 mi oynayacak? Yarım saat, tam saat çalışma mı yapacak? Kim kimle oynayacak? Bunu koyması lazım. Biz sağlık ekibi olarak 20 dakikada test edip sporcuları bu yorgun hocam oynatmayalım veya bu antrenmanı kaldırmaz diyebilmemiz lazım. Hani dolaylı bir etkileşim var aslında ama bu sefer ne oluyor?
Ama siz Fenerbahçe'nin rutininin, İsmail Kartal'ın kadro belirleme rutininin halihazırda sezon devam ederken bir parçasısınız.
O sistemi kurguladık. O sistemi kurguladık, çekildik kenara diyelim. O sistemi kurguladık, ekibe verdik.
Düzenli veri gidiyor onlara.
Aynen düzenli veri giriyor. Yapay zekamız çalışıyor şu anda ve verileri alıyorlar. Bu verilere göre de antrenman ve kadro planlaması yapılıyor.
Kadro planlaması yapıyor.
Aynen.
Yani bayağı bilimsel ve yapay zeka kullanılarak İsmail Kartal'ın 11'i şekilleniyor.
Devam. Aynen burada. Aynen. Spor yaralanma risk belirleniyor. Yorgun kişiler belirleniyor. Ona göre bir uygulama yapılıyor. İsmail Hoca yine bizdeyken mesela veya Konya şehrindeyken ona hangi sporcunun kaç maç çıkarabileceğine verisine dahi veriyorduk. Yani bu
Şu an o zaman İsmail Kartal'ın elinde Fenerbahçe'nin transferlerinin de kaç maç çıkaracağı var.
istediği anda var. Onun altyapısı var.
Var.
Onun altyapısı var.
Onu kullanmasa söylemez zaten pası topu.
Aynen.
İsmail Kartal'a dediler ki hocam yine szymanski olsun. <laughs> Szymanski'yi alıyoruz. Ya da ister misin ya da beraber karar verildi. Hoca orada da size Başvuruyor mu?
Tabii. Ya biz şöyle mesela aynen biz <laughs> aynen.
Transferde de etkili misiniz? Etkili miydiniz? Sizi de tebrik edeceğim o yüzden de <laughs> ona göre bayağı iyi transferler oldu.
Hani biz burada tabii Fenerbahçe ile ilgili işlerimiz çok yeni. Kurguladığımız yapı sadece %10, onu söyleyeyim. Sadece tek bir argüman üzerinden gidiyoruz. Daha önce birçok Anadolu kulübünde bu işi yaparken %50, %60.
Tamam ama ben özellikle Fenerbahçe'yi merak ediyorum şu an. Gerçekten Szymanski geliyor, bir çalışalım hocam.
%50, %60.
Hocam sakatlıkla ilgili böyle bir risk yok.
Tabii. Sağlık ekibi bunu verecektir. Verdiğimiz yazılım sayesinde bu argüman ellerinde var. Artık 1,5 ay, 2 aylık bir görüntü birikti elimizde.
Evet.
Hangi antrenmanda ne karşımıza çıkıyor biliyor. Artık şimdi İsmail Hoca dediği anda ben yarın şöyle bir antrenman yaptıracağım. Hangi sporcudan da nasıl bir tepki görürüm? Onun da cevabını verebiliyor. Yapay zeka, yapay ikizini oluşturuyor. Sporcuyu antre edip de görmekten ziyade antrenman edilirse nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını bize veriyor ve sakatlanabileceği hakkında bilgi veriyoruz. Biz o antrenmanı hiç çıkartmıyoruz ama antrenmansız da bırakmıyoruz. Hangi antrenmanda sakatlanmaz, o antrenmanda devam ediyor. Yani sporcu kondisyonda düşmemiş oluyor.
Yani bir Metaverse Fenerbahçe var. Bir Metaverse evrende bir Fenerbahçe var ve o evrende de oyuncunun reaksiyonu gerçeğe dönüşmeden tak diye kesiliyor.
Spor yaralanma riski açısından doğrudur.
Evet. Bir tane Fav burger menü rica ediyorum.
Tabii ki. İçecek patatesiniz hangi boy olsun beyefendi?
Orçun yiyecek misin? Ona göre büyük söyle. Sen büyük ver kardeşim. Vampir çok bizde. İsmail Kartal ve başarısını, sırrını ta Konya'da aramaya geldik. BurgerKing sponsorluğuna da teşekkür ediyoruz. Bu sayede de bilimsel bazı şeyleri de öğrenmiş olduk. <laughs> Biz yemeğe devam edeceğiz ama Fenerbahçe'de kazanmaya devam ediyor. Bu yolculuğun nereye gideceğini bilmiyoruz ama bugün biz de futbol adına bir sürü şey öğrenmiş ve sizlerle paylaşmış olduk. Bence en kıymetlisi de bu. Bakalım gelecekte tekrar yeniden değerlendiririz.